Çekilme meselesi vesaire. Bu şeyin en mühimi son bölümünde, bu Çörek Otu Mucizesi kitabının son bölümü, herkes bize her dakika sormasın. Mesela burada şifa duaları 3. bölüm 73. sayfadan başlıyor işte. 77'den şifa ayetleri. 33 ayet var Kur'an-ı Kerim'de. Bu 33 ayeti okuyan o gece ne hırsız ne canavar olsa dokunamaz. Ve bu 33 ayeti ufiye fî nefsi ve emri hattâ yusbah. Sabaha kadar ailesi ve nefsi hakkında ona afiyet verilir. Felce karşı 100 derde deva olduğu bu ayetler burada tek tek yazılmış. Toplamı 33 ediyor. Efendim, muhteşem kuvvettedir bunlar. İşte kanser gibi ağır hastalıklarda hepsinde bu ayetler her gece okunsun. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'de 6 tane şifaati var. İmam Kuşeyri Hazretleri'nin oğlu ölmek üzereydi, çocuğu. Rüyada Rabbul İzzet'i gördü. Rabbimiz rüya aleminde görülür. Manevi tecelli kabilindendir. Dünyada kafa gözüyle görülmez. Mümkündür, vuku yok. Cennette görülecektir. Ama rüya aleminde görülür. İmam-ı Azam da 99 kere görmüştür. Hatta 100'e de tamamlamıştır. Üstad Ebu'l-Kasım Kuşeyri, Allah Teala ona tecellisinde buyurmuştur ki Kur'an-ı Kerim'deki şifaatlerini topla, çocuğun üzerine oku, sonra bir kaba yaz, onu boz suyla, çünkü mürekkep bozuluyor suyla, onu ona içir. Ve Üstad Hazretleri, yani İmam Kuşeyri'yi kastediyoruz, bunu yapınca çocuk hemen şifa bulmuştur. Bu şifaatleri de 86. sayfada yazılmış. Çok ümitsiz vakalar için. Hadis-i şeriflere de geçen şifa duaları, bunlar burada efendim yazılmış. Mesela 7 Fatiha okunuyor. Sonra 422 kere Ya Şafi ismi okunuyor. Ardından Allahümme şfente Şafi böyle bir duası var. 89. sayfada İmam-ı Buni vardır. Ahmed-i Buni allamedir. Şemsül Marif sahibi, Kübra Suğra eserleri var. Çok 600'lü yıllarda hicri vefatı falan. 600 küsur. Cüzzamlı hastaya öğrettim diyor. Cüzzamlı demek tıpta ilacı yok demek. Etler lime lime dökülüyor. Cüzzamlı hastaya öğrettim diyor. Hasta 15 gün devam etti. Tıpta çaresi olmayan o illetten kurtuldu diyor. Mesela bu 89. sayfada 7 Fatiha'dan sonra 422 kere Ya Şafi, Ya Şafi zikri, peşine Allah meşvente şafi, la şifa, la şifa, şifa. Şimdi onun için kitaptan veriyorum ki bir daha telefonlar edip zahmet ediyorlar. Yani bu sayfaları demezsek kimsenin aklında da bu dualar kalmaz.
Hayır, zaten çok uzun da değil, çok kolay. Fihriste de var zaten.
Çok kolay. Fihriste de var. Zaten 3. bölüm münhasıran şifa duaları ayetlerden, hadis-i şeriflerden ve Esma-i Hüsna'dan. Ve yani Esma-i Hüsna derken illa 99'la sınırlı değil. 1001 esma var tabii. Efendim. Dolayısıyla bu çörek otu mucizesi ve şifa duaları kitabından çok devamlı soru geliyor. Kansere, şuna buna bir dua, bir dua, bir dua. Allah'ın iyi edemeyeceği hiçbir hastalık yok. Mesele ecel gelmesin. Ecel gelmedikten sonra mesela yine bir hadis-i şerif var. Diyor ki eceli gelmemiş bir hastanın yanına gittiğin zaman Vah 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 gidiyor musun ya bu? Bittin sen, eridin ya, böyle demeyeceksin ya. Diyeceksin ki Allah'ın iyi edemeyeceği bir hastalık yoktur. Ölüyü diriltmeye kadir olan hastalığı mı iyi edemeyecek? Böyle bir moral takviyesi. Ondan sonra senin yapacağın iş de var. Nedir o? 7 kere. Bu da sahih hadis. Es'elullah'l azim, Rabbel arşil azim, en yeşfiyek. Büyük arşın Rabbi olan büyük Allah'tan dilerim sana şifa versin. 7 kere bunu okursa diyor, eğer o hastanın eceli gelmediyse mutlaka iyileşecek. Ama mutlaka iyileşecek. Sahih hadis ya, ayet gibidir. İman lazım. Ama eceli geldiyse Allah iman selamet nasip etsin. Ama mühim olan zaten eceli gelene bir şey yapamayız. Eceli gelmeyen sürünmesi. İnim inim inlemesi. Madem her derdin devası var ölüm hariç, bir de yaşlılık hariç. Arayın buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ararken de iki şıkla arayın. Bir doktordan, eczaneden, bitkisel yönlerden arayın. Bir de isteşfu bil Kur'an, şifanızı Kur'an'dan arayın. Zikirden arayın. Men lem yesteşfi bil Kur'an felâ şefâullah. Şifasını Kur'an'dan istemeyene Allah şifa nasip etmesin diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de beddua alıyorsun. Çünkü mümin iki kanatlı olması lazımdır. Sadece maddeye takılmaması, sebeplere bağlı kalmaması, sebepleri yaratana da müracaat etmesi lazımdır. Zaten o dua zikir olmasa hap da para etmiyor. Nice kuvvetli ilaçlar da adam ona ediyor, tesir buna etmiyor. Demek ki hapın tesir kendinde değil. Rabbim dilediğine tesir ettiriyor, dilediğine ettirmiyorsa o zaman mutlaka Rabbimin esmasıyla, sıfatıyla ona sığınarak bu zikirleri, duaları yapmak lazımdır. Allah acil şifalar ihsan etsin. Bütün hastalara, dertlere devalar ikram eylesin.
Şimdi bir izleyicimiz de, bu da çok sorulan sorulardan birisi. Annem tek başına hacca gidebilir mi demiş.
Geçen yine cevapladık bunu.
Evet.
Hanefi mezhebinde asla caiz değildir ve haramdır. Yani helal değil diyor hadis-i şerif. Tek başına gidemez. Şafii taklit edeyim. Niye ediyorsun sen Hanefi sen yani? Ne gereği var? Kabe'yi bir göreceğim. Yani göreceksin de şimdi Allah senden razı değilken göreceğine hiç görme. Allah razı değil. Yani Hanefi mezhebinde, Şafii mezhebindeki müsaade de sınırlıdır. Şafii mezhebinde de bir kereliğinedir. Ömre de vacip olduğu için onlarda, Hanefi'de sünnet, Şafii'de vacip olduğu için ömre de bir kereye sınırlıdır.
Evet.
Ama şimdi sen ikinci haçlar, üçüncü ömreler, bunun dört mezhepte yeri yok. Sen Şafii'ye göre de kurtaramazsın ikinciye gittiğin zaman. İşte yol emniyeti, kadınlardan bir güvenilir cemaat şartıyla Şafii bunu izin veriyor. Şafii mezhebinde olan mezhebiyle amel etsin. Hanefi mezhebinde olan illa hacca ömreye gideceğim, Kabe'ye bir yüz süreceğim diye. Allah seni nerede istiyorsa orada dur. Ne şekil istiyorsa öyle dur.
Yani bir çık Şafii'ye göre ama yani zorlamanın da bir lüzumu da yok.
Ama yine de bir çıkış yolu var. Şafii taklit edebilir.
Yani Rabbin senden böyle daha razı. Çünkü hadis-i şerif Buhari'dir ve sahihtir. Ahirete inanan diyor. Bir kadının seferi mesafeye, işte 3 günlük olarak geçiyor. Seferi mesafeye efendim mahremi olmadan yolculuk yapması helal olmaz. Sahih Buhari ya. Bu şimdi zayıf bir rivayet değil ki. Bununla amel etmek lazım. Tabi şimdi bir de uydurdular. Efendim Elmalılı Hamdi Yazır'dan yola çıkıyorlar. Elmalı'nın da o görüşü yanlıştır. Uçak gibi bir vasıtayla gidersen 3 günlük mesafe de olsa 3 saatte gidildiği için mesela seferi olmaz. Elmalılı Hamdi Yazır'ın bu görüşü yanlıştır. Biz buna sefer ayetinde reddiye yaptık Ruhul Furkan tefsirinde. Reddiye yaptık çünkü cumhurdan ayrılmıştır ve şazdır. Elmalı güzel alim tamam ama orada yanlış yapmıştır. Çünkü orada mesafe mühimdir. 3 günlük mesafe. Senin onu neyle kat edeceğin değildir.
Süre değil yani.
Bundan dolayıdır. Eskiden uçak mı vardı da bilme. Eskiden uçak yoktuysa da alimler de efendim buna bir işaret çakmışlar. Ne diyor? Tayyi mekanla da gitse. Tayyi mekan demek ışınlama diye anlasınlar şimdi. Evliyaullah'ın kerameti. Bir anda bakarsın çok duyulur öyle. Eskici Mehmet Dede meselesi Üftade Efendi'nin kıssalarında.
İşte evet, aynı anda birden çok yerde
Aynı anda Mekke'de görülür, birden gider gelir falan. Hac Arafat'ta görülür, bir gelirler burada. Bir ay evvel buraya o dönmüş, onlar yoldan gelene kadar. Bu tayyi mekandır. Fıkıhta diyor ki tayyi mekanla da olsa, yani bir anda bile oraya kerametle de gitse seferidir diyor. Dolayısıyla burada bir ihtilaf yoktur. O bakımdan bir de şimdi zaten seferi olmuyor ki gibi de uydurabilirler. O uyduruk bir fetvadır, hiç dört mezhepte yeri yok onun. Seferidir yani. Çünkü biz Mekke'ye, Medine'ye uçakla nereye gitsek de iki kılıyoruz farzları. Namaza da taalluk ediyor bu iş.
zaten seferiliğin işte mesafeyle yani gittiğiniz araçla alakası yok diyorsunuz.
Mesafeyle alakası var. Senin oraya neyle gittiğin önemli değil.
Efendim şimdi bir izleyicimiz de hocam ben yazın denize gittim. Saçım çok kısaydı ve kafam yandı. Saçlarımın çoğunu kaybettim. Kel kaldım. Evet. Bu yüzden saçım için şampuan kullanıyorum.
Yani saç ektirmeye cevaz yok.
Saç ektirme dememiş ama şampuan.
İşte şampuana cevaz var ama ona da sınır koyuyoruz. Yani bu şampuandan içeriğinde domuz gibi maddeler, necaset gibi maddeler, sağlığa zarar maddeler olabiliyor.
Bizim Lalegül FM'de bir program oluyor. Yani arkadaşlar onu bize iletirlerse, geçen hafta hazırladık, soru gelmedi. O programda bu bir müessese kurulmuş. Helal belgesi veren.
Ha evet.
Ha bu helal belgesi veren grubun konuşmacıları haftalık program yapıyorlarmış. Bizim Lalegül FM'de 88.4. O programın tarihi mesela oralara soru sorulabiliyor. Mesela belli bir şampuansa o onu tahlil ediyor. İçeriğinde haram madde var mı yok mu? Bu gibi şeyler yani biz kayde koyuyoruz. Kaydeyi açıklıyoruz. Kayde koymak bize mahsus değil haşa. Kuralı açıklıyoruz. Araştırmayı halkımız bu gibi şimdi. İyi ki bu kurumlar kuruldu şimdi. Helal meselesini araştıran, çünkü bu kimyevi maddeler içerik oluyor falan. Bizim fetvamıza taalluk etmiyor. Onun için onlara havale ediyoruz. Nasıl ki oruç tutabilir miyim diyene onu doktor bilir senin hastalığının durumunu diye doktora havale ediyoruz. Müslüman olmak şartıyla doktora havale ettiğimiz gibi bunu da bu kuruma havale edeceğiz. Bu gibi konularda işte melhemdi, şampuandı, bir ilaçtı gibi şeyler
Tabii bunu belki değil hiç kuşkusuz hazır gıda ürünleri için de yapmak lazım aslında.
hazır gıda ürünleri için haydi haydi yapmak lazım.
Evet. Yani Kemal Özen'in kulaklarını çınlatalım. Bu konuda çok ciddi çalışma yürüten arkadaşlarımızdan birisidir.
Bilmiyorum o mudur bizde de programda falan.
Gıda hareketi <laughs> diye
Şimdi biz onu isteyelim. Yani çok güzel bir arkadaş dediler. Çok faal bir abimiz. Bu işe kendini adamış dediler. Ve çok bu hususta araştırmalar yapıyorlar. Ben çok memnun oldum şahsen. Evvelce hiç böyle bir sorsak da hep dedikodular üzerine. Böyle bir şey yazarlardı gazeteler. Hele bizim İslami basın biraz da hurafecidir. Ondan sonra bir şey koyarlardı. <laughs> Bilmem tire oldu mu şöyle, X oldu mu böyle, üründe ya bütün millet helal haram birbirine giriyorduk yani. Hatta yayınlıyorlardı böyle. Ondan sonra karşı taraf cevap vermiyor. Ondan sonra bir de şu falan yer için biz listeye soktuk. Cevap vermesi lazım. Vermediğine göre kabul etti. Adam belki tenezzül etmedi. Seni adam yerine koymadı fakat görmedi.
veya görmedi.
Bu sefer adamı da haramzade yapıyorlardı. Bunlar yapıldı yani bu memlekette. Böyle kör bir saldırı. Şimdi en azından hoşuma giden şu, ilmi bir tahlil şeyi kurulmuş. Akla kara meydana çıksın. Hele haram içerikli bir şey varsa bir maddede ama müracaat lazım. Halkımızı bu yönde uyarıyorum. O kurumun adını da veririz şimdi. Oraya müracaat suretiyle birçok şey aydınlanır.
Evet. Bir ara vereceğiz ve devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, Cübbeli Ahmet Hoca ile sohbetimiz sizin sorularınıza cevaplarla devam edecek kısa bir aradan sonra.
Sizce Pril neden bir numara?
Çünkü Pril yoğun kıvamıyla en zor yağlarda bile çok etkili.
Bulaşıklarımı tertemiz yaptığı için makinemde Pril kullanıyorum.
Pril'den vazgeçmem diyebilirim kesinlikle.
Türkiye Pril'i tercih ediyor.
Psst. Bunlar her yerde pisliği para çalıyor.
Aa, yok artık.
Yavrum bunun maaşı belli değil mi?
Evet.
Elindeki havalı telefonu görmedin mi hiç? Ha. Ahlipsiz.
Abi saçmalama, kibar kibar sohbete yedirerek.
Ne yapıyorsun?
Akıllı telefon aldım, internete giriyorum.
Peki bu internet parasını sen nereden buluyorsun merak ettim.
Akıllı telefonun içinde internet var zaten, dahil.
Yok ya.
Ee.
Hırsız! Nereden buldun lan sen o telefonu? Ha? Nereden buldun?
Biz sizle böyle mi konuştuk?
Şu anda ben sohbeti yediriyorum.
Ne yapıyorsun Burhan abi ya? Aa, kendine gel, saçmalama. Bak, Turkcell İletişim Merkezi'ne gidiyorsun. Onlarca akıllı telefon arasından istediğini seçiyorsun. 5 kuruş para ödemeden çıkıp gidiyorsun. 24 ayda ödüyorsun. Üstelik internet de içinde ya.
Nasıl işmiş bu, çok güzel. Hadi görüşürüz.
Onlarca akıllı telefon, hepsinin interneti içinde, aydan aya ödeme seçeneğiyle şimdi Turkcell'de. Akıllı telefon Turkcell'den alınır.
Yeni Werner Max parfüm incileri. İçerisindeki mikro kapsüller sayesinde 4 kat daha kalıcı ve büyüleyici bir koku. Üstelik her dokunuşunuzda ve her hareketinizde yanınızda. Yeni Werner Max'ın benzersiz yumuşaklığı ve eskisine göre 4 kat daha kalıcı kokusuyla tanışmaya hazır mısınız? Yeni Werner Max parfüm incileri.
Türkiye'nin bir de cep anayasası olsun. Neden mi?
Ya geçen gün yolda gidiyorduk. Telefona para yüklemeyi de unutmuşum. Bir kazaya karıştık, 155'i bile arayamadık. Kaldık öyle orada.
Turkcell Türkiye'ye bir cep anayasası öneriyor. Çünkü hattı konuşmaya kapalı dahi olsa 155 gibi tüm acil numaralara ulaşabilmek herkesin hakkıdır. Çünkü kalite herkesin hakkı.
Elidor'u sonsuza dek değiştiren uzmanlardan saç bakımında yeni bir dönem. Thomas Top, yıpranmış saç uzmanı. Yuko Yamashita, düz saç uzmanı. Doktor Francesca Fusco, saç dökülmelerine karşı uzman. Şimdi Elidor nanoteknolojiyi geliştirdiler. Patentli formül saç üzerinde maksimum noktaya ulaşır ve her bir saç telini santim santim güçlendirir. Her santimi daha güçlü saçlar. Nanoteknoloji şimdi Elidor şişelerinde. Hemen deneyin.